Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün maske için aparat yapacağız. Biliyorsunuz maskeler kulaklarımızı, lastikleri çok fazla acıtıyor. Özellikle sıcak havadan dolayı kulaklarımızda tahriş olmaya başladı. O yüzden bugün lastikleri ensemizden takabileceğimiz, kulaklarımıza zarar vermeden kullanabileceğimiz bir maske aparatı yapacağız. Bunun için malzemelerimiz evde bulabildiğiniz, daha önceden kullanılmış da olabilir lastikler var. Düğmelerimiz var, iğne, ipliğimiz, makasımız ve ölçmek için de mezuramız var. Burada gördüğünüz gibi. Normalde çocuklar için 10 santim kesebilirsiniz. Ama biz bugün yetişkinler için olduğundan dolayı şöyle bir 15 santimlik keseceğiz. Eğer büyük gelirse bunu siz 10 santime de düşürebilirsiniz. Zaten şeylerin lastikleri var. Bir de bu da lastikli olduğu için arada şey yapacaktır. Hemen buradan da şöyle ölçüsünü alalım. Buradan da bir 15 santim keselim. Ben beyaz ve siyah olmak üzere iki çeşit yaptım. Bunu isterseniz siz farklı renklerde de yapabilirsiniz. Yine düğmeleri zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Elinizde bulunan şeylere göre. Bu şekilde kestim 15'er santim. Zaten görüyorsunuz esnekler. Şimdi bunlara göre istediğiniz zevkinize uygun düğmeler yerleştirebilirsiniz. Ben şöyle yapayım isterseniz. Şunlar da koyu renkli olsun. Bu şekilde. Çocuklar içinse yine bu şekilde böyle renkli cicili düğmeleri kenarlara koyabilirsiniz. Şimdi dikmeye geçelim. Ayarladığımız düğmeleri daha önce ayarladığım iğne ipliğimizle. Önce şundan başlayalım. Fakat burada püf noktası var. Lastiğin kenarlarının şuraları kaçmaması için. İstiyorsanız buradan böyle tel de geçebilirsiniz. Ama zaten biz bunları katlayacağız birazdan içine gözükmeyecek şekilde. Önce şöyle bir yine hazırlayayım. Daha sağlıklı olur. Ondan sonra da şöyle hafifçe kıvırıyorum. Bir daha dönelim.
Evet. Kenarları bu şekilde diktikten sonra şimdi düğmeyi dikeceğim. Düğme için şöyle şurası ön tarafımız olacak. Yaklaşık olarak şuradan düğmenin büyüklüğüne göre geçirebilirsiniz. Zaten lastiğin kenar kısımları altta kalacağından dolayı şöyle 2-3 tur düğmeyi deliklerinden geçiriyoruz. Evet. Daha sonra ipliğimizi buradan kilitleyelim. Gördüğünüz gibi bir tarafı hazır. Diğer tarafı da aynı şekilde yapıyoruz. Önce kenarlarını derleyelim. Daha sonra da bunu kıvıracağız. Ama kıvırdığımız noktada aynı yönde, mesela bunun bu tarafı kıvırmışken bu tarafını da aynı yönde kıvırmaya dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen şöyle kıvıralım. Evet, aynı yönü kıvırdıktan sonra dikmeye devam ediyoruz. Şöyle içeri doğru kıvırayım. Özellikle yaz aylarında aşırı rahatlatıcı bir aparat. Evet, şimdi düğmeyi dikmek için yine buradan, burada verdiğim aynı şeyden bu tarafta da yine bir uzaklık payı veriyorum. Şuradan da düğmemi geçirip bir kontrol yapayım. Şu şekilde tamamdır.
Bu şekilde bunu da 2-3 kere dikiyorum. Daha sağlam olmasını, çok fazla hani eğer lastiğiniz, maskenizin lastiği darsa, normalden de darsa çok çekiştireceğinden dolayı sağlıklı ya da sağlam olmasını isterseniz bir tık daha fazla üstünden geçebilirsiniz. Evet, yaptıkça zorlanmaya başladı. Evet, bunu da bu şekilde buradan kilitliyorum. Evet. Gördüğünüz gibi aparatımız hazır. Maskenizi şöyle göstereyim. Maskenizi taktıktan sonra düğmelerinizi ensenizde şu şekilde takaraktan rahatlatabilirsiniz. Aynı şekilde renkli, farklı renkli lastiklere, düğmelerle birlikte bunları da deneyebilirsiniz. Ben zaten girişe bunlarla ilgili yapıldıktan sonraki fotoğraflarını da yerleştireceğim. Dilerseniz oradan da kontrol edebilirsiniz ama yapılış şekli aynı zaten. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim. 10 santimlik lastikler hazırlıyoruz şu şekilde. Hepsinden ben örnek olacak şekilde şöyle göstereyim. Birer tane keseyim. Şimdi bunlara düğme dikeceğiz kenarlarına şu şekilde. Zaten bunlar esnek olduğu için ayrıca lastiklerimiz de, yani maskelerin lastikleri olduğu için ikisi birbirini tamamlayacaktır. Çocuklar için özellikle düğmeler getirdim. Bunlar da yine çocukların maskelerinin hani kulaklarını acıtmaması için, maskelerimizi takabilmemiz için şöyle çocuklar için de yine hazırlayacağım. Şu şekilde olabilir. Hemen bir tane örnek dikelim. İstiyorsanız çocuklar için olandan kenarları lastik olduğu için çıkmaması için özellikle şöyle hafif kıvıracağız. Bu şekilde kenarına dikiyoruz. Diktikten sonra düğmenin dikeceğim yerini hafifçe ayarlıyorum. Şu sarı nasıl olsun? Kırmızı sarı olsun. Tamamen düğmenin şekli, deseni size kalmış durumda. Şu şekilde. Çok fazla dikmenize gerek yok. 2-3 tur gitseniz o da yine yetiyor. Evet, şimdi kapatalım şeyimizi.
Evet. Gördüğünüz gibi bu köşe bitti. Şimdi diğer köşeyi de aynı şekilde yapacağız. Son kısmı da diktikten sonra evet, şöyle ipimizi geçirelim. Güneş olsun bu da. Yakın olduğu için. Burada da yine 2-3 kez gittikten sonra yine şöyle alalım. Evet. Şeyimizi kilitliyoruz şimdi buradan. Evet, gidiyoruz. Gördüğünüz gibi çocuklar için maske aparatımız hazır. Maskenizi, evet, gördüğünüz maskenizi hemen şu şekilde burada, özellikle çocuklar için söylüyorum, şu şekilde takarak da ensenize olacak şekilde kullanabilirsiniz.